Hello. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Keyfiniz yerindedir. Bugünkü videomuzda bedavaya nadir bir set alacağız sizlerle beraber. Ama bunu nasıl yapacaksın diyenler için daha fazla bekletmeden hemen ekranımıza geçelim istiyorum. Şöyle bir geçtik. Geçemedik yine. Allah, benim bu unutkanlığımı ne yapacağız ya? Evet, ekranımıza geçtik. Başardık. Evet arkadaşlar, şimdi bana UC gerekmiyor şu an. Çünkü daha önce yüklediğim ucuz ve güvenilir UC'ler sayesinde zaten hali hazırda birikmişim vardı. Ama sizler de ucuz ve güvenilir bir şekilde UC almak istiyorsanız eğer, arkadaşlar sizler de ucuz ve güvenilir bir şekilde UC almak istiyorsanız eğer hesap.com.tr adresine girip hızlı bir şekilde üyelik oluştur. Ardından PUBG Mobile seçeneğini tıklayarak TR ise TR'yi, global ise globali ve App'in ise App'in seçeneğini tıklayıp ucuz ve güvenilir bir şekilde UC'lerinizi satın alabilirsiniz. Aynı zamanda sizlere güzel bir haberim daha var. Gördüğünüz gibi sağ üstte bir çekilişler kısmımız var. Çekilişlere katılarak da harika ödüllere sahip olabilirsiniz. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyelim hepinize ve videomuza devam edelim. Hadi bakalım. Evet, sizler UC'lerinizi alıp geldiğinize göre biz de hızlıca videomuzun konusuna geçelim. Şimdi nadir set demiştim. Bu nadir set tam olarak bu. Biliyorsunuz ki yeni bir Lucky Spin geldi ve herkesin birçok, yani çoğu insanın beklediği bir çarktı bu. Ben çevirecektim ama çevirmeye gerek olmadığını fark ettim. Hemen şöyle gördüğünüz gibi sağ üst köşemizde 394 paramız var ve tabii ki de herkes gibi siyah mumya. Yani herkes siyah mumya diyor ama aslında yaldızlı kemik seti siyah mumya ve saçını alabiliyoruz. Hemen şöyle bedavaya hiç UC eklemeden. Hop. Hayırlı olsun. Kapat. Kuşan. Bende yok değil mi la bunda? Bende olabilir. Benim hesapta çünkü ben onu bilmiyorum. Hop. Hayırlı olsun. Saçını da aldık. Şimdi kuşan dedik. Şöyle bir bakalım. Nasıl duruyormuş lobide. Bebeğim gibi. Çok güzel değil mi? Aa, çok mutlu oldum şu an. Evet. Bedavaya nadir setimizi aldığımıza göre o zaman 1000. <laughs> Şöyle bir sizden like'larınızı atarken biz de gameplay'imize geçelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, maçımıza geçtik. Atlayışımızı da gerçekleştiriyoruz. Yanımda Deha, Merdo ve Yiğit var. Umarım güzel bir maç çıkartıp winimizi alıp çıkacağız. Ne zaman bu cümleyi kursam asla win alamıyoruz.
Ayrılsanıza benden. Ayrılın benden.
Ayrıldım. Bir atladık bu arada. Tamam. Gördüm. Biri geliyor.
Help!
Baydım birini oradan. Bir kişi kaldı oradan. Allah kahretmesin. Biri daha varmış. Ya burada pusuyor solunda. Hemen. Geldi geldi geldi. Helalsiniz. Tamam tamam, bitti burası, bitti. Yiğit gel buraya.
Sakin oynayın.
Hı hı. Bir dakika ben. Kit buldum. DH'da varmış kit. Aa DH. <laughs> Ya bizim için kendini feda etti.
Abi bu ara çok kötü oynuyorsun değil mi ya?
Sen zaten kötü oynuyordun diye. Ha?
Doğru diyorsun abi.
Ay çocuğum, hayır çocuğuma laf etmeyin. Çocuğum iyi oynuyor. Yaparsın oğlum sen.
Bana bir ara kışkırtma çektiler.
Düzeltirsin kendini.
Unutamadım onu.
Ee,
<laughs> O günden sonra Deha'ya hep şeyim böyle. Tamam ablacığım yaparsın. Sıkıntı yok. Sen halledersin.
Orta dolu.
Watch out!
<laughs>
Oynadım.
Lan ne oluyor? Ben aldınız mı? Kit var mı kit?
Kit yok.
I got supplies.
Buldum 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 buldum.
Kit var burada.
Kit buldum buldum buldum. Evet bence gayet iyi ilerledik arkadaşlar.
Benziyorlar ya birbirine.
Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazın lütfen fikirlerinizi. Ege var. Aa, Groza var. Groza'yı alırım.
MG'yi aldım ben de.
Geliyorum ben de canlanmaya almaya. Gelebilirsin.
Aa dur çağıralım. Çocuğu çağıralım.
Geldi zaten abi.
Ha geldi mi?
Çağırın beni, ben burada bekliyorum.
Geldi geldi o burada.
500 metre.
Adamlar önümde.
Gel gel.
Geliyorum.
Bence koşarak gelmeye devam edelim.
Watch out!
İşte şurada var.
İnfon var mı?
Watch out!
Kaçıyor.
Zaten bir o kaldı.
Watch out!
Tam işaretinde aşağıda.
Ne güzel de pusuyor orada.
Yapıyor yapıyor.
Hadi gidelim.
Git kart aldı ya.
DH kartını al da gidelim ablam. Biz kaybetmeyelim. Full rush. Kill rekoru kırmaya çalışalım hadi.
Kiler.
Gördüm.
Gördüm.
Nerede abi?
Arkamız var, sol tarafımız.
Tamam helal.
Aa buradalar.
Kitleyim.
Mert abi beni al istersen.
Bir dakika, bir dakika.
İki baygınları var.
Çıktım.
Bekle.
Tamam bitti burası.
Allah tamam bitti. Zaten yanlış yere bomba atmıştım, iyi oldu. O var ya, bomba atacakken girdin Mert, sana gelmesin diye yanlış yere attım bombayı ya.
Hala adam var. Ayak izi var.
Nerede?
İşte, aynen.
Aa çatıda.
Adam var adam.
Ne fark ettim, geliyor. İtin üstüne dokunmayın. Bunlar iki kişi bu arada. Şaka mı? Ses gitti. Elgato gitti herhalde orada. Bu arada arkadaşlar videomuzu buraya kadar izleyip hala daha beğenmediyseniz lütfen o like butonlarına basarsanız çok mutlu oluruz. Oğlum set çok iyi değil mi bu arada ya?
Set bayağı iyi.
İnce ya, hoşuma gitti.
Hele zaten o saç var ya. O saç zaten efsane bir şey.
Baksana kanka.
Abi sen ne yapıyorsun?
Herkes sarı saç dedi ama ben sarı saçtan daha önce kıldım bunu.
Yok ya ben basarsam sana saç için basarım.
He, versene ben basayım onu.
Valla büyük ihtimalle sen basacaksın gibi geliyor.
<laughs> Arkadaşlar o zaman Mert'ten sözü aldığımıza göre şimdiden tahminlerinizi yazın. Sizce kaç kaya Mert abinize o çarktan sarı saçı çıkartırız? Yorumlarda bunu yazdınız, okuyacağım hepsini. Dualarınızı da yazın. <laughs> En kısa şey. En az hocayı çıkartmamız için. Çünkü en son Mert'e yaptığım bir açılım biraz vasattı.
O değil. Bizim yok muydu?
Ya Nuh abi çok ballı ya.
Aa,
Adamlar dön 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 abi.
Duydunuz arabaların sesini. Yanımızda.
helal etmiyor. Oğlum niye bayılmıyor bu?
Bayılmıyor ki o. Neden anlamadım.
Direkt buraya kafa atsana. Bak gördüm çatıda. Ya da
Direkt.
Burada değil adamlar.
direkt atma.
Sağlı sollu.
Direkt etme. Bekle. Şurada bir buz tazeleyeceğim.
Kişi aşağımızda.
Hı hı. Güzel.
Birini aldım abla.
Hangisini aldın?
Çektim leşi.
Burada önümüzde vardı bir. Allah'ım yarabbim. Oynayamıyorum.
Ağzına Hey, hey! Helalsiniz. Her yerdeler ya.
Dur uzaktan şu baygın alayım.
Ya kaldırma oynaman lazım.
Git kaldırma yapmam lazım. Aa çatımız çatımız. Helalsin oğlum. Sonuncuları mıydı o?
Var.
Yok abla şu karşıda baydım da kendini kaldırmış.
Hı. Son bir kaldı o zaman.
MG'li kaldı. MG'li kaldı önünde.
Nerede? Bir göster söylesenize bana onu.
O da kaldırmaya gidiyor. Son adam kaldırmaya gidiyor.
Yiğit nerede?
Hı hı.
Aldım bekledim.
Bir var.
Bir kişi kaldı.
Birazcık vurdum. Arkamız arkamız arkamız. Helal. Oh. İyi fight yaşadık ve iyiydi iyiydi. Az daha ölüyordum vallahi ölümden döndüm. Şuradan bana bir adam var hala. Baygın olan mı o?
Baygın baygın.
Hı.
Abo bu tek başına işte.
Yeni mi gelmiş?
Ha.
Kaldıramadı arkadaşlarını. Nerede o?
Sağdan.
Nerede tam?
Şu bunun arkasında abla.
Arkasını
Hı.
bekledim. Saraya geçmiş.
Hı, gördüm.
Yiğit oynama geliyorum kanka yardıma.
Nasıl helalsiniz helal.
Tamam. Neyim be?
Mert nasıl öldü ya?
<laughs>
Mert kim öldü?
Mert abi bitirdi ya direkt.
Evet arkadaşlar bu atraksiyonlu fight hakkında <laughs> düşüncelerinizi yazın lütfen. Buraya kadar hala daha videomuzu beğenmediyseniz lütfen beğeni butonlarına basmayı unutmayalım.
Kör gözünü s**eyim mi?
Iy, kör oldu. Ben bugün niye elim ayağım tutmuyor? Gel hele gel gel. Tabii beni tutsun. Eha.
Aldım abla bunu.
İyi.
Ya sen ne yapıyorsun?
Tamam geldim geldim.
Geç geç artık. Sen orada bari tut adamları da. Ben ne yapayım? Koruma var mı?
Bitti.
Hadi ya.
Bitti takım abla.
Attın mı 1v4'ünü?
Attım.
Hala sıkıyor biri. Açımı değiştirdim.
Geç abla, ben seni koruyorum. Sıkamaz.
Allah razı olsun.
<laughs> Bir taneydi.
Göremiyorum buradan. Yer değiştirdi, beni gördü galiba. Abi iğrenç, ne oluyor? Tamam baydım ya Rabbi şükür.
Tamam.
Merdivende merdivende. Aho! Kör oldum.
İntikam alınmıştır.
Ay bugün bana ne oluyor? Cenab-ı Rabbil Alemin, bu ne kötülük, kötürümlük, vasat.
Sakat.
Iy. Bunu vurursam bütün kötü büyü bozulacak.
Watch out!
Vurabilirsin. Güveniyorum sana.
Botmuş. <laughs>
Ama üzüldüm mü şimdi?
Ay çok kötüydü. Toplam kaç kilimiz var?
Üzülme abla, arkandayım. Toplam iyi leş aldık ya.
Evet arkadaşlar. <laughs> Neyse tamam, şımarıklığı bırakayım. Evet arkadaşlar, maçımızın ve videomuzun sonuna geldik. Umarım maçımızı, yani videomuzu beğenmişsiniz. Maçımızı ne ya? Benim sinirlerim bozuldu lan.
Bana ne oğlum?
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Buraya kadar izleyip beğenmediyseniz, buraya kadar izleyip beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.
'Cause girl, I came to play, Everybody on the top got the same sound. Everything I'm about to drop, make a name now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know. Yeah, I ain't never gonna be the same now. I'ma tear up this whole fucking game now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know.